Evet arkadaşlar, kaz yumurtalarını kuluçkaya koyacağız. Makineye. Kaz kuluçkalarını makineye göreceğiz. Görüyorsunuz kaz yumurtalarımız. Önce bunları yıkayacağız. Görüyorsunuz. Ayrıca size kaz tavuğuyla ördek yumurtasının arasındaki farkı da görün arkadaşlar. Kaz yumurtası, ördek yumurtası. Ördek, kaz. Görüyorsunuz iriliği. Önce kaz yumurtalarımızı bir kaba koyuyoruz. Sonra biraz su koyacağız. Suyumuzu koyduk. Sonra bu beyaz sirke arkadaşlar. Bundan 1-2 kapak suyun içine katacağız. Görüyorsunuz beyaz sirke. İkincisini de döküyoruz. Bu kadar yeterli. Sonra süngerle yumurtaları sileceğiz. Evet. Sirkeli suyumuzla kaz yumurtalarını yıkıyoruz. Hem de pisliklerini temizliyoruz. Scotch Brite sünger. Pırıl pırıl. Elimden geldiği kadar şeyleri temizledik. Temizlenmiş yumurtalar sirkeli suyla sildik. Üzerindeki pislikleri attık ve kuluçka makinesine koyacağız. Siz de görün arkadaşlar.